Neyle başlıyormuşuz? Curve fitting'de, yani eğri uydurmada polynomial interpolation. Şimdi gelin yine başlamadan önce ben size burada hazırlamış olduğum araçta ne yapacağımızı öncelikle bir göstereyim. Yani bir fikir edinin. Çünkü formülizasyon çok da önemli değil. Yani önemli aslında ama ne yaptığımızı bildiğimiz sürece her şey çok daha yerine oturacak. Çünkü formüllerin içerisinde kaybolmak istemiyoruz. Hadi gelin bir bakalım nasılmış bu. Öncelikle gelelim şuradan interpolation'ı seçelim. Bakın çeşitli konular var. Şu anda interpolation yapacağız. Birincisi interpolation'da kaç tane nokta olmasına karar vereceğiz. Şimdi elimizde istediğimiz kadar nokta olabilir. Mesela dört tane nokta var. Pat hemen gösteriyorum. Bir deney yaptık yani. Her bir noktanın x koordinatı var, y koordinatı var. Bunu gösterdim. Hayır, mesela beş noktamız var. Pat beş tane noktayı gösterdim. Amaç interpolation'da şu arkadaşlar. Her bir noktadan geçen, ne demiştik? Bu noktaları birer boncuk gibi düşüneceğiz. Bu boncuğun içerisinden geçen bu fonksiyonu bulmaya çalışıyoruz. O halde amaç bu fonksiyonun denklemini bulmak. Bir tane fonksiyon var benim elimde. Bu fonksiyonu bulacağım. Hadi birazcık oynayalım. Mesela yedi tane noktam var. New points diyelim. yedi tane noktadan her birinden geçen bir polinom. yedi tane nokta varsa altıncı dereceden bir polinom elde ediyoruz. Gördünüz mü? Yani kaç tane nokta varsa bir eksiği kadar polinom elde ediyoruz. Çünkü düşünün, elimizde eğer iki tane nokta varsa iki noktadan kaç polinom geçer ya da kaçıncı dereceden polinom geçer? Bir tane doğru geçecektir tabii ki. Yani nokta sayısının bir eksiği kadar polinom derecemiz var. üç noktamız var. İkinci dereceden bir polinom geçecek. beş noktamız var ya da altı noktamız var. beşinci dereceden bir polinom geçecek. Amaç buradaki bu polinomun fonksiyonunu bulmaya çalışmak. Güzel. Mantığı anladığımıza göre ne yaptık? Tek tek şöyle üzerinden bir geçelim. Ne dedik? Elimizde n artı bir tane data çifti olsun. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden buna n değil n artı bir diyorsun? Çünkü burada n artı bir tane data bir olduğu zaman bizim burada uyduracağımız eğri biraz önce gösterdim. N'inci dereceden bir eğri olacak değil mi? O yüzden ben buraya mesela beş data pair'i elde ettiğimde buna ben beş değil de dört artı bir diyeyim. Çünkü dördüncü dereceden bir polinom fit edeceğimi biliyorum buraya. O halde birinci aklımda kalması gereken şey bu. Bana n artı bir tane data çifti verildiğinde bu n artı bir tane data çiftinden bir tane polinom geçecek. Bu polinom bütün noktalardan geçecek. Ne demiştik? Bunları böyle birer boncuk gibi düşüneceğiz. Her boncuğun içerisinden geçirdiğimiz böyle bir iplik olacak. O halde amacımız bunların üzerinden geçen ve de derecesi n olan bir polinom bulmaya çalışmak. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. N'inci dereceden polinomu hangi metotla bulursak bulalım bir tane olacak. Yani ben size mesela iki tane nokta versem iki tane noktadan bir doğru geçer değil mi? Bir line geçer. O halde hangi metotla bulduğunuzun bir önemi yok. Bu doğrunun denklemi hep aynı şeyi verecek. Ya da üçüncü dereceden ya da üç tane nokta verdiğim zaman bu bize ikinci dereceden bir fonksiyonu verecek. Yani bir polinomu verecek. Bir parabolü verecek.
Peki burayı diyelim ki böyle geçirdik ve bir polinom bulduk ama nasıl bulacağız? İşte öğreneceğimiz şey burada. Bu polinomu bulabilmek için iki tane metot var. Bu metotlardan birincisi Lagrange Interpolation Polynomials dediğimiz metot, ikincisi de Newton'un Divided Difference tablosu. Tekrar söylüyorum. Hangi metotla bulursak bulalım, n tane ya da n artı bir tane datadan n'inci dereceden bir polinom geçer ve bu polinomda hangi metotla bulursak bulalım aynı sonucu verir. Şimdi bazen bunlar farklıymış gibi geliyor size. Mesela üç tane nokta verdiğimi düşünün size. Diyelim ki üç tane noktadan ikinci dereceden bir polinom geçecek. Siz Lagrange metodunu kullandınız. X kare eksi dört buldunuz diyelim ki. Güzel. Siz aynı şekilde üç noktayı getirdiniz. Bu sefer de Newton'un metoduna koydunuz. Bu sefer şöyle buluyorsunuz. X eksi iki çarpı, örnek veriyorum sadece, x artı iki. Şimdi bazıları diyor ki hocam bambaşka şeyler çıktı. Hayır, görünüşte bunlar bambaşka şeyler olsa da aslında bunu dağıttığınız zaman bunun aynısını veriyor. O halde bize verilen bir data çifti seti için hangi metodu uygularsak uygulayalım sonuç aynı çıkacak.